Sevgili izleyenler, yanımda Reha AYBEY ve Eralp Kumartaşlıoğlu var. Zor bir yarıştı gerçekten. Her şey vardı. Offroad parkuru vardı, temiz yerler vardı, hızlı yerler vardı.
Evet. Evet.
Senin duygularını almak isterim. Nasıl bir hafta sonu geçirdin?
Zor bir hafta sonu oldu. Özellikle 8 ay sonra ilk defa direksiyon başına oturdum. Yaklaşık bir sene sonra da ilk toprak etabım. Bu arabayla da ilk toprak yarışım oldu. Eralp'in de ilk uzun soluklu kopilotluk tecrübesi oldu. Daha önce bir iki tecrübesi vardı ama hep birinci ve ikinci etap sonunda mekanikten dolayı kalmıştı o da. İlk yarışında da yarışı kazandı. Onu da tebrik ediyorum. Ağzına sağlık. Dediğiniz gibi yani her türlü yol koşulu vardı yarışta.
Evet.
Biz biraz temkinli başladık. Bilinmezlikler çok fazlaydı bizim için çünkü.
Evet.
Daha sonra ikinci günün sabahında
El soğukluğun da var. Senin sanırım bir yarış SO girmedin diye hatırlıyorum. Girmiş miydin SO?
yok, girmedim. Bu sene sadece ilk Marmaris'e girdim.
El soğukluğun da var işte.
Aynen. Bu sene hem bu sene ilk toprak tecrübem hem de bu arabayla ilk toprak tecrübem oldu.
Evet, ona... Evet.
Ama günün sonunda kazanmasını bildik. O yüzden çok mutluyuz tabii ki de. Sponsorumuz Contax gruba ve ailemize, Cemal Duru'ya, Ahmet Ay'a, herkese çok teşekkür ediyoruz.
Harikasın. Eline sağlık.
Sağ olasın.
Senin duygularını alayım. Beraber nasıldı uyumunuz? Alışabildiniz mi?
Ya benim açımdan böyle bir kategoride böyle bir hızla ilk defa yarıştım.
Evet.
Alışmak hızlı oldu. Beklediğimiz gibi ilerledi zaten her şey. Planladığımız gibi de sonucu elde ettik ve Reha'da güvenim tam olduğu için.
Tempoya uydurabildin mi kendi temponu?
Tabii. İşte ikinci gün daha iyi oldu her şey.
Evet.
Biraz da rahatladık. Dediğim gibi Reha'da güvendiğim için onun da bir rahatlığıyla güzel bir şekilde bitirdik.
Nasıl? Hızlı, hızlı otomobilde olmak nasıl bir duygu?
Ya aslında daha çok evimde gibi hissettim ben. <laughs> Hızlandıkça daha bir güven sağlıyor.
Ne kadar güzel.
Güzel, her şey güzel değil açımdan.
Peki, organizasyon hakkında ne söylemek istersin?
Ya şu an benim adıma her şey çok iyi. Zaten sonunu da görebildiğim için diyecek bir şeyim yok.
Evet.
Her şey dört dörtlüktü.
Evet, finish'e gelmek çok önemli zaten.
Tabii tabii.
Evet.
Etaplar güzeldi. Bir sıkıntı yoktu. Her şey zamanında güzelce bitirdik.
Harika. Eline sağlık.
Sağ olun. Teşekkür.
Sen bir şeyler söylemek ister misin organizasyon hakkında?
Organizasyonla ilgili çok büyük bir aksaklıklar yoktu. Yani benim de öyle çok büyük tecrübem yok tabii ki de rally konusunda ama daha önce girdiğim yarışlara göre güzeldi. Özellikle yol notu antrenmanları için oluşturulan programlar filan akıcıydı. Yarışta da tabii ufak tefek aksaklıklar oldu, kazalar oldu, üst üste kazalar oldu, nötralizasyonlar oldu bunun sonucunda ama bunlar olabilen şeyler ve rally'nin doğasında olabilen şeyler. Önemli olan bunların hepsiyle başa çıkıp günün sonunda podyumda ya da finish'i görebilmek. Biz de bunu başardığımız ve yarışı kazandığımız için çok mutluyuz.
Harika. Bence güzel de bir strateji yaptığını düşünüyorum.
Evet.
Eline sağlık. Finish'e gelmek zaten çok değerliydi.
Evet, kesinlikle öyleydi.
Tebrik ederim.